Bu Ali Osman denen adam bizi pek ciddiye almıyor. Onun için seninle bir mesaj yollamak istiyorum kendisine. Ne şekerin nerede olduğunu bir bilsen. Bilsen söyler miydin? Söylemezdim. Bizim usullerimiz vardır konuşturmak için. Kıtır kıtır kessen de ben laf olamaz. Ayağından asak. Çok soksak. Nafile uğraşmaz. Senin sertliğin bana söylemez. Niye biliyor musun? Niye? Bendeki göt hiçbirinizde yoktu onda. Anladığım kadarıyla aranızda derin bir muhabbet var Ali Osman'la. Sen de abi, ben deyim babadan da edin. O zaman bizim mesajımızı kendisine mutlaka iletirsin değil mi? Görürsem niye olmaz? Neymiş şu meşhur mesaj? mesaj şu kızı versin yoksa onun sonu da senin gibi olacak